Merhabalar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sevdiğiniz insanın sizin hakkınızdaki bugünkü düşüncelerine bakacağız. Yani anın enerjisi, şu an enerjisinde bakacağız. Ama bu zamansız bir açılımdır. Ne zaman karşınıza çıkarsa o an için o enerjilerin olduğunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde işlemesine niyet ediyorum. Bu kişi sevdiğiniz kişi olabilir, aklınızdan atamadığınız, düşündüğünüz, hani belki böyle sevdiğinizi kendinize itiraf edememişsinizdir ya da emin değilsinizdir. Ama aklınızdan çıkmıyordur bu kişi yani. Çok merak ediyorsunuzdur sizle ilgili neler düşünüyor. O yüzden bu video tam size göre olacak. Öncelikle aklınızda net bir kişi olması lazım bu videoyla uyumlanabilmeniz için. Ben kartlarımı açarken siz de bu kişiye odaklanın lütfen. Bu kişiyi hayal edebilirsiniz, gözünüzün önüne getirebilirsiniz, ismini tekrar edebilirsiniz. Sandal ağacı tütsümü de yaktım. O kadar güzel kokuyor ki bayılıyorum sandal ağacı kokusuna. Çok da rahatlatıcıdır bu arada. Siz de deneyebilirsiniz. Evet. Şöyle diyelim, düşündüğüm kişinin bugünkü benle ilgili düşüncelerini öğrenmek istiyorum. Hem duyguları hem düşünceleri. Bir ateş enerjisiyle açtık. Çok yoğun bir şekilde. Şimdi bu kişi de size doğru bir hamle yapma isteği var ama çok bir tembellik olduğunu görüyorum. Yani aslında içi alev alev ama iş bir adım atmaya, bir eylemde bulunmaya geldiğinde çok eylemsiz kalıyor olabilir. Çok ağır kalıyor olabilir. Çok ağır hareket ediyor olabilir. Bu da sizi zaman zaman ikilemlere düşüren bir şey belli ki.
Yani çok haklı olarak siz de acaba benimle ilgili gerçekten bir şey hissediyor mu, hissetmiyor mu, ne düşünüyor diye şüphelere girebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Aslında içinde yaşıyor bu kişi çoğu şeyi. Yani size çok belli etmediği, hatta şöyle söyleyeyim, size belli ettiğinin dışında çok daha fazlası var gibi gözüküyor. Yani hani böyle arada bir laf atıyor gibi görüyorsanız, platonikler için söylüyorum mesela. Bu kişi böyle harbi aşık olabilir yani. Hani öylesine flörtleşiyor gibi görüyorsanız gerçekten çok yoğun duyguları olabilir. Çünkü böyle bir tezatlık var burada. Bu tezatlığını da kendi içine birazcık kapanmasından görüyorum. Ama bu sürekli olacak bir şey değil. Çünkü bir suçluluk duygusu içerisine girmiş. Sizle ilgili hayalleri var, düşünceleri var, yapmak istediği şeyler var. Ve bunları düşündükçe böyle içi alev alev yanan birisi. Aslında hem böyle anında adım atmak istiyor hem de kendini çok durduruyor. Bu durdurmasının sebebi geçmişte yaşadığı problemleri tekrardan yaşamamak diye düşünüyorum. Çünkü burada bir travmatik bir durum var. Yani bu kadar hissediyorken, bu kadar heyecanlıyken bir insan kendisini neden durdurur? Ya bir engel var önünüzde, çok böyle net bir şekilde ikinizin de gördüğü, hatta belki hak veriyorsunuzdur zaman zaman. Ya da bu kişinin kendi düşünce yapısıyla alakalı. Yani tekrardan kalbim kırılacak, tekrardan üzüleceğim, en iyisi hiç adım atmayayım şeklinde düşüncesi olabilir. Ama görüyoruz ki burada oldukça duygu yoğunluğu var. Ve bakın duygu yoğunluğu çok yüksek. Ve aslında çok da şey değil bu böyle hani sorguladığı, acaba mı dediği bir şey değil. Çok net bir şekilde bir duygu yoğunluğu var bu kişinin. Ama şunu söylüyor. Ben böyle çok inişli çıkışlı, çok böyle kavgalı gürültülü, karşımdakine güvenmediğim, karşımdakinin bana güvenmediği bir ilişki yaşamak istemiyorum diyor. Daha sakin, daha sıradan, daha tek düze ilerleyen bir ilişki istiyorum diyor. Bu kişi aslında bir taraftan bir olgunluk seviyesinde, ilişkilerde biraz pişmiş birisi diye düşünüyorum ben. Hani bir şeyler yaşamış, bir şeyler görmüş, tecrübe etmiş ve hani bazı insanlar o kaosu sever, tartışmayı, ilişkinin o inişli çıkışlı yanlarını, ama burada partneriniz diyor ki ben daha sakinlik istiyorum. Ben o tarafı da gördüm. O taraf benlik değil. Belki de burada geçmiş diye düşündüğü sizde yaşadıkları da olabilir bu arada. Eğer bir geçmişiniz varsa. Geçmişinizde birbirinizi çok kırdıysanız, çok tartıştıysanız, kavga gürültüler olduysa, hani tekrardan aynı şeyleri yaşamaktan korktuğu için de bir adım atmada bir çekincesi olabilir size karşı.
Çünkü tecrübe ettiğini görüyorum ben burada. Yani bir şeyleri tecrübe etmiş, o ilişkinin negatif taraflarını da tecrübe etmiş ve bunları istemiyorum diyor. Yani şu anda çok net bir şekilde bunları istemiyorum. Ben daha pozitif, daha illaki midemde sürekli kelebekler uçmasına gerek yok. Daha sıradan, daha tek düze bir ilişki istiyorum diyor. Ama bu kişi şu anda belki de size istediğiniz adımları atmıyor ki bence öyle. Çok atmak istemesine rağmen atmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer adım atıyorsa da bilin ki bunun çok daha 10 katını falan yapmak istiyor. Eğer ki tamamıyla net bir adımla gelirsem burada senin kafanda hiçbir soru işareti bırakmam diyor. Yani ben burada ciddi niyetlerle geleceğim. Eğer böyle ayrıldığınız sevgiliniz için dinliyorsanız, bir ex partner için dinliyorsanız, bir evlilik teklifiyle vesaire gelebilir. Çünkü çok ciddi bir düşüncesi var aklında. Yani bir şeyleri oturtmaya çalışıyor ama boşuna değil. Ya bir evlilik niyeti olacak bu kişinin, ya bir şeyleri tamamen ciddiye oturtalım diyecek. Hani böyle evlilikten önce ne olur işte söz, nişan bu taraflara girebilir, aynı eve taşınma isteyebilir. Ya da işte belirsiz bir durumunuz varsa, flörtsünüz ama sevgili tam değilsiniz durumunuz varsa artık ciddi bir ilişkideyiz size söyleyebilir. Yani burada ciddi bir düşüncesi olduğunu görüyoruz ama bunu henüz yürürlüğe sokmamış, yani öyle söyleyeyim. Size henüz bundan haber vermiyor. Çünkü kendi içinde hala korkuları var. Yani bu korkular onu birazcık yöneten şeyler maalesef. Kendisinin birazcık bu korkular tarafından yönetilmesine bu kişi izin veriyor ve bunun farkında ama biraz da bu korkularına hak verdiği için, korkularını yerli bulduğu için, yani diyor ki ben boşa korkmuyorum. Bunun arkasında belli sebepler var, benim yaşadıklarım var, elle tutulur şeyler var. Ve bunlardan dolayı ben geleceğe birazcık şüpheyle bakıyorum. Aklıma çok güzel hayaller var seninle yaşadığımız, yaşayabileceğimiz. Ama şüpheyle bakıyorum. Zaman zaman suçluluk duygusu hissediyorum. Hatta eğer böyle geçmişte yaşadıklarınızda onun da payı vardır mutlaka. Orayla alakalı suçluluk duygusu hissediyor olabilir. Ama şu anda sizi beklettiği için, şu anda sizi üzdüğü için bunların farkında bu kişi. Bunlar için suçluluk duygusu da hissediyor ama aynı zamanda bir tembellik de var. Bunu şeye benzettim ben burada. Hani sanki böyle vücut depresyona girince biraz böyle sizin isteminiz dışında hareket etmek istemez ya, hani hareketsiz kalmak ister, bir şey yapmak istemez vesaire. Biraz bu kişi böyle bir etki altında gibi. Yani biraz psikolojik tarafı da var bunun. Zaten psikolojik anlamda çok da iyi olmadığını görüyoruz.
Bir yanı suçluluk duygusu hissederken, bir yanı pişmanlık hissederken, bir yanı uyuyamazken, çok düşünürken, düşünmekten uyuyamazken bir yanı da daha uzak kalmayı tercih ediyor. Daha o uzlaşmaya henüz yanaşamamayı görüyorum ben burada. Yani uzlaşabileceğiniz bir noktadasınız ama yanaşamıyor. Ya da aranızda belli bir engel vardır. İkinizin de bildiği ama bu sizin hiç haberdar olmadığınız bir şey değil. İkinizin de bildiği beraber olmanıza engel olabilecek, engel teşkil edebilecek şeyler vardır. O bunları gözünde çok daha büyütüyordur. Yani siz bir görüyorsanız o 10 görüyordur onları etki seviyesi olarak. Fakat burada şunu görüyorum. Bu kişi zaten içinde çok büyük, yoğun bir enerji var size karşı. Bu enerjiyi çok fazla içinde tutamayacak. Bir şekilde dışarı atacak bunu. Atacak dışarı ama biraz da beni aslında şey yaptı, böyle bir korkuttu diyeyim. Neden? Çünkü bir anda böyle patlama olarak kendisini çıkarabilir. Bir öfke patlaması gibi. Söylemek istediği çok şey var çünkü. Belki çok uzun süredir konuşmadınız. Belki konuşuyorsunuz ama bunlar üzerine konuşmuyorsunuz. O içindeki o patlamayı yaşayınca, o içinde dolan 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 şeyleri bir anda taşırınca çok istemediği bir iletişim şekli ile sizinle konuşabilir. Burada da sonrasında gelen bir bakın pişmanlığı da olabilir. Yani burada tabii ki anlayış gösterebilirsiniz, göstermeyebilirsiniz. Ama en azından bunu bilirseniz, yani içinde çok tuttuğu şey var konuşmak istediği. Ama bir patlama yaşayabilir. Buna hazırlıklı olun. Ve şunu söyleyeceğim. Bakın burada iki tane arka arkaya 9 gelmiş. Burada ben çok kolektifte zaman vermeyi sevmiyorum ama kolektife şöyle zaman veriyorum. Dokuzlu vakitler. Dokuzlu vakitlerde aranızda bir iletişim olabilir. Bu kişiyle hiç iletişiminiz yoksa ya da iletişiminiz varsa da bir şeyleri çözmek için çaba sarf edebilirsiniz. Yani kiminiz için bu işte 9 saat içerisinde olur, bir mesaj gelir size, kiminiz için 9 gün içerisinde olur, kiminiz için 9 hafta içerisinde olur. Hatta bugün de olumlama cümlesinde bunu ekleyebilirsiniz. 9 saat içerisinde bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Ya da 9 gün içerisinde sorunlarımızı çözdüğümüz için teşekkür ederim. Benimle uzlaştığın için teşekkür ederim şeklinde bugün olumlama cümlesini yazabilirsiniz yorumlara. Onun dışında Yani şunu bilmenizi istiyorum aslında. Bu kişi dışarıdan çok soğuk görünüyorsa içeriden alev alev yanıyor. Dışarıda gördüğünüzün 10 katı bir de içeride var. Hani bu buzdağı etkisi gibi. Görünenin bir de 10 katı altında var şeklinde düşünebilirsiniz. Çok hayalperest birisi aslında. Çok kafasının içerisinde bir ton böyle hayali olan, düşüncesi olan ama bunu çok da herkesle paylaşamayan bir partneriniz var. Yani özellikle duygusal tarafını çok herkese gösteremiyor. Belki de hiç kimseye gösteremiyor. O yüzden kendi içerisinde böyle bir dolmuşluğu var. Bu anlamda sizden anlayış bekleyecektir. Şimdi anlayış gösterirsiniz, göstermezsiniz orasını bilemiyorum ama özellikle hem onun gösteremediği tarafını görmeniz hem de onun o içindekileri dökerken ki tavrına ani tepki vermemeniz sizin eğer bir ilişkinizin geleceğini istiyorsanız bu açıdan önemli olacaktır. Bunu böyle bir tavsiye niteliğinde aklınızda bulundurabilirsiniz. Çünkü o biraz böyle kontrolü kaybetmiş ve kontrolü kaybettiği için ya tamamen geri çekilir ya tamamen böyle çok fevri gelir. Bu tarz hareketleri görebilirsiniz yakın gelecekte buradaki partnerinizden. Ve burada eğer bir şeylerin farkında olursanız siz de bir şeyleri kestirip atmazsınız. Ya da siz de ona uyup siz de işte çok aşırı tepkiler, aşırı işte duygusal patlamalar vesaire yaşarsanız bu sefer böyle tamamen karman çorman bir şey olur. Ama şunu da söyledi zaten. Biraz da bence ondan dolayı kendisini baskılıyor. Ben sıradan bir ilişki yaşamak istiyorum. Ben tek düze bir ilişki yaşamak istiyorum. Hani bu neredeyse bu insanın bir hayali gibi. Şu anda kendisi de o konumda değil. Ama en azından sizi o tarz bir ilişki yaşayabileceği biri gibi görürse rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Bunu tabii ki de gerçekten seven insanlar için söylüyorum. Ama siz mesela bir intikam peşindeyseniz, onun pişman olsun, sürünsün falan diyorsanız bu size uymayacaktır. Ama gerçekten seven bir kişiyseniz ve aranızda bir şeyleri düzeltmek istiyorsanız onun bu ruh hallerinden haberdar olmanız ilişkinizin geleceği açısından çok çok mühim olacaktır sevgili ruhlarım. Evet, bugünlük söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız, hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni butonuna basıp videomu beğendiğinizi gösterebilirsiniz bana. Benim için çok önemli. Ve bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz her zaman. Hepinizi çok seviyorum. Umarım günün geri kalanını da çok güzel geçirirsiniz. Ve umarım herkes sevdiğine bir an önce kavuşur. Böyle niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.